Mustafa'nın dükkanı da buraya kadar var işte.
Evet.
<laughs> Hemen hemen bu kadar var ama bundan büyük değil ki.
Evet.
20 metre mi 30 metre anca var.
Ne mi?
Lan ver çek.
Lan yok hatıra lan manyak. Şey olmaz. <laughs> Sen hatıra şey derken Gürkan.
Kazanırsak hatıra olmuş olur.
Ne?
Sonra berber dükkanı açarım. Şu an spordan geçiyorum ha. 44 saniye yapayım. Baraj 48. Vallahi. Dün gene yaptım 44 yaptım ya.
İyi.
Daha da düşüreceğim onu bir aya kadar bak inşallah. Şu an 80 puan alıyorum gibi düşün yani. Spordan. 44 saniye 80 puan yapıyor. Saç çok oldu mu kafa da büyüyor değil mi?
Evet.
Her insan da öyle değil mi? Saç uzun uzadı mı kafa büyüyor.
Aynen.
Hı?
Aynen öyle.
Bir de zayıfladım ya şimdi kafa iyice ortaya çıkıyor. Saç uzayınca. Vücut küçüldü, kafa büyüyor. Bebek duruyor yani. Ya bir de korona var biliyor musun? Sana ondan oluyor. Şimdi berbere gitsen ama
Şimdi berberlerin çoğu kapalı zaten.
vallahi korona
Sokağa çıkma yasağı var ya.
tehlikeli.
Tabii işte 3 haftamız var. Mülakatlara. Bu ayın sonunda şeye gideceğiz işte, o polis okulu var ya. Kemal Serhat'la. Oraya gideceğiz işte. Gene mi sen götürsen nasıl? Hasan yine götürmüş kazanmış.
Araba, bizim arabayla götürürüm seni.
Uğur getirir belki. Hasan yine götürmüşsün kazanmış. Babasıyla mı gitti onlar? Mülakata.
Hı.
Mülakata götürdün değil mi onları sen?
Aynen.
Hmm. Giderik beraber. Sen de gelirsin. Belki orada aileler girebiliyordur. İzlersiniz de ha. Spor salonunda. Hem kronometre gibi olmuş orada değil mi? Dakika. Kaç dakika sürüyor falan.
<laughs>
Ama orada 7.19 diyor. 7 dakika çekebiliyormuş herhalde. Kapasite.
Bir dakika. 3 numara mı 2 numara mı?
Senin hafızan dolu herhalde.
Hı.
7.19 diyor bak. 7 dakika çekecek.
Bu hafıza kartı iptal oldu ya.
7 dakika süresi var. Çekmesi var. Sen hiç subay mubay tıraş ettin mi?
Çok.
Valla.
Ben kalfaydım lan eskiden. Usta oldum. <laughs> Bir belge eksik.
Gerçi belge iş yapmıyor da. Ama gene de lazım işte. Şimdi mesela ehliyet mi arabayı sürüyor değil mi?
Aynen.
İnsan sürüyor ama formalite.
Ya ben liseye yazılmasam çıraklar. Şimdi gene alabilirim istesem.
Bak hala beyaz mı şunlar? Değil mi?
Hı hı.
Beyaz ha. Hmm.
Yaşlanıyor mu?
4 sene okudu kolay mı? Kafayı ha.
Şeylerden sonra. Neler yapınca
Sen sakalı şey yapabilir misin? Azdan çoğa.
alırım.
Düzelteceksin ha değil mi? Faller sakal iyi ya. Sakal kalsın şimdilik. Bunu hatta keserim ben. Zaten keseceğiz giderken. Evet, tadını çıkarak sakal. Ya Mustafa da üstlere öbür halde. O da böyle yapıyor.
Bak hala arka üstü yok mu? Orayı çok kel yapma ha.
Yok.
Orada şekil alsın yani. Zaten anca toparlar şey kadar. 3 haftaya kadar. Orada kel oldu mu gıcık oluyor. Bizim orada kursa 5 aydır gelen çocuk var. Polisi kursuna.
Ha.
Çocuk daha bak dün çıktık. 44 yaptı. Ben 2 aydır gidiyorum, ben de 44 yaptım.
O ne zamandır gidiyor?
5 aydır.
Ha, iyi.
Vallahi bak 5 aydır giden.